GS, üf yine yenildik, transfer yapmam gerek. Haber, PSG Neymar ve Mbappe'yi takımdan kovdu. Hemen PSG'nin yanına gitmem gerekiyor. Ayak sesi. GS, kaç lira istiyorsun? Neymar'a 190, Mbappe'ye 200 milyon. Tamam. Seleme, seleme, seleme. Akşama maç var, yarın görüşürüz. Bir gün sonra. GS BJK'yi 2-1 yendi. Al Nassr'dan da ayrıldım, inşallah yeni bir takım bulabilirim. Hemen Ronaldo ile konuşmalıyım. Kaç milyon dolar istiyorsun? 240 milyon dolar. Tamam olur. Maç bir gün sonra. Galatasaray FEBA'yı 3-2 yendi. Oğlum bunlara ne oluyor? Transfer yapmam lazım. Gider. Haaland alacağım. Yarın. İyi bir taktik yapmak lazım. TMM.